Evet arkadaşlar. Ee, ben öbür tur saklambaç oynuyoruz evet arkadaşlar. Ee, öbür tur Tolga bulundu, Ahmet sayıyordu.
Ayaz'ı bulamıyorum. Nerede?
Bir yerde arkalardan ses.
Bir yerden ses çıktı.
Arkadaşlar
Buradan ses çıktı.
ben de arıyorum da
Aha.
orada değilmiş bu sefer. Ama belki bizim yerdedir.
Bekle. on saniye doğru kadar gidiyor. Çık oradan.
Ama ben on Yok ben on saniye o, orada mı?
Gördüm. Duruyorum sadece.
Evet arkadaşlar.
Ayaz. O on saniyede sadece buraya gider.
Evet arkadaşlar. Ben girecek.
Yok.
Buram. Yok.
Arkadaşlar
Arkadaşlar. Ama ses oralardan geldi.
oraya baktım ya.
Evet.
Burada. Orada da olabilir.
Evet arkadaşlar.
Yukarılarda da. Zaten yukarılarda. Kesin.
Ayaz'ın korkusu buradan <laughs> geliyor. Bekle. Yok.
O neydi?
Ayaz aşağıda. Değilmiş, değilmiş.
Ha öyle. Ah. Gördün mü Ayaz'ı?
Ahmet gel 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 Ahmet, Ahmet.
Ayaz'ı gördün mü?
Evet Ahmet. Ahmet gel aşağıda.
Ne?
Aşağıda.
Aa ben çocuk bir yerde gözüktü. Ama nerede?
Buraya girmemiş.
Arkadaşlar ben artık bak korkma.
Orada orada. Tolga.
Ne?
Arkadaşlar. Ay, Ahmet'e söylemeyeceğim. O. Hiçbir şey olmadı orada.
Ayaz hiç gözükmüyorsun ya.
O. Tolga sayıyor değil mi?
Arkadaşlar Ayaz çok iyiydin.
Tolga kaça kadar?
Ne? Tolga otuz.
Ha tamam.
Benim tabletimi kim alıyor? Kim alıyor?
Tolga.
Benim tabletimi bir yere koyun. Ben
Neden ben soruyorum?
Ahmet oha.
Tolga, Tolga başlat. Tolga başla.
Ay sen o profil şeyi nereden buldun?
Of ya ben mi yine ya?
Tolga say.
Lütfen tamam ver. Ama tabletsiz olun.
Hayır sen tabletsiz.
Evet, let's go.
Evet arkadaşlar, Ayaz'ın şeyi de devam ediyor.
Evet, let's go.
Bendeki biraz daha önde.
Ama sen bence bana iyi bir yer <laughs> söylemen gerek. Çünkü Ayaz bütün iyi yerleri artık biliyor benim.
Ayaz mı?
Hı? Tolga da. En iyi yeri ama yasakladı. Yasaklandı herhalde değil mi Ahmet? Hangi yer biliyor musun? Böyle buraya yürüyorduk ya.
on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi
Arkadaşlar. Burası, burası iyi arkadaşlar. Burası iyi. Allah. Evet kork. Ama bak ben neredeyim? Arkasında hiçbiri beni bulamaz. Arkadaşlar. O su da orada nasıl olur? Al. Suyu çok güzel bir dökerim. Lan su çok kötü yere gitti. Oh no. Suyun yüzünden.
Tolga bizi bul.
Benim pantolonum ıslandı arkadaşlar.
Tolga bizi bul.
Arkadaşlar. Pantolonum çok kötü ıslandı. Arkadaşlar. Bakın. Tişörtüm bile, bu yerim bile ıslandı. Allahu Ekber. Arkadaşlar.
Ne?
Nasıl komik buldun ki? Ses çekiyor. <laughs> Zaten çıkamazsın değil mi? Sobe. Sobe mi?
Eh.
He? Sobe mi?
Hayır, e, birisini görersen sobe oluyor değil mi Ahmet? Lan doğru, Ahmet bile burada değil.
Ya da sobeleyim mi?
Hayır, e, birisini bularsan o zaman direkt sobe oluyor.
Ama sen sadece böyle bir yerlerde gezsen böyle amacık söyleyeyim.
Ben sana tip vereyim mi?
Ne?
Ahmet be, benim aynı yerde.
Sandığını.
Benim yer o evde. Evet arkadaşlar. Çok iyi bir tip verdim.
Yok.
Doch bu yerlerde.
Hı.
Oha, onu nasıl göremiyorum?
Ne?
Hayır, orada değil. Hayır.
Ama Mustafa. Evet orada.
Tip vermek yasak.
Tip onu demedim.
Ay yine yapalım.
Evet, tekrarlanıyor.
Tamam, tip vermeyeceğim.
Ha, versene be.
Hı?
Ne? Tamam gel.
Hayır, onu nereden buldun?
Ne?
Sizin bakkalda o da mı var birden?
Hayır.
<laughs> Media Markt'ta mı?
Mustafa biz bilmiyoruz.
He? Ha, tamam.
Bekle. Bu da bağlı mı? Bağlı, tamam.
İki.
Seninki. Seninki de bağlı. Gel.
Bekle. Bekle.
Geldim. Göz açık mıydı? Evet arkadaşlar. Part iki geldi benden. Neden? Benimki. Benimki bitti az önce. Devam ediyoruz. Hadi bak.
Belki de ben de fark edelim.
Let's go arkadaşlar. Let's go, let's go. Islak pantolonla da yapalım ben. Yaparım ben bunu. Islak pantolonla bunu da yaparım.
Islak mı neden?
Su, su üstüme döktüm.
Evet.
Su buldum, böyle dökecektim, böyle döktüm.
Hı. Aa.
Oha!
Nereye gidiyor? Su be, Ayaz Tolga otuza kadar sayıyor biliyorsun değil mi? Biz niye hala saklanmadık?
Saklama yeri. Bence de.
Oraya gideceğim. Oraya oraya. Orası iyi orası. Oradan iyi.
Sayacak. Yani gelecek. Çok sessiz olalım.
Beni, beni görecek zaten.
Gelmiyor.
Onun üstüne niye?
Kamera bura.
Onun üstüne niye gitmiyorsun?
Ne?
Onun üstüne niye gitmiyorsun?
Geliyor. Nasıl geliyor? Gelecek.
Gelmiyor.
Gelecek. Hadi. Hadi sussun. Aha geliyor.
Allah. Geliyor arkadaşlar, geliyor. Allah. Takıldı. Arkadaşlar. Geliyor. Burası çok kötü yerde. Biraz çekiyor ama biraz çekiyor değil mi?
Görüyor musun?
Hayır. Eyvah. Ee, selam. Oh. Oha, beni hala bulamadı arkadaş. Benim, beni bulmadı ki.
Geliyor.
Sevi. Tam bulman gerek. Aşağı gideceğim. Aşağı aşağı.
Sen mi gidiyor? Sen mi gidiyor? Tamam tamam.
Daha iyi aşağıya gidince.
Oğlum ben çok mutluyum. Olsa sen düşsen bu arada.
Ben düşmem.
Gidiyor.
Ah! Ya beni buldu. Tamam, beni buldum, beni buldum. Ara seni de buldu. Evet.
Çık veriyorsun, çık verme.
Tip vermiyorum artık.
Ayaz sen de verme.
Çok belli ettin yerimizi.
Niye?
Benim yerimi de çok belli ettin.
Ben sadece mor.
Sesler çıkarttın.
Ben sadece mor seçiyorum.
Eight, but be seven, three, one.
Aa. Aa.
Hayır, oralara bakma, oralara bakma.
Nasıl oyalama istediğini yap.
Neden?
Gitme, gitme, hayır ya. Hayır, e, bence o yere bakma.
Ha ben
Yes. Ama ama acıyor. Siz göremedi. Benim sayemde.
Süre bitecek. yirmi. Masa say.
yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on dört, on beş, on, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, iki,
üç, iki, bir, sıfır.
bir, sıfır, sıfır, surprise.
Ben kaçtım hep.
Ben Mosaik göründü.
Ben kaçtım hep. Hayır ben kazandım.
Hayır, ikimiz.
Yok, mosaik göründü. İkiniz taş kağıt makas yapın.
İkimiz.
Ama ilk önce Mosa'yı gördün mü sonra?
Evet böyle kafanı kafanı böyle kaldırıyordu böyle diye.
He, hayır. Hayır ama benim orada görmemiştin.
Masa görmüş.
Ya.
Hayır görme. Ahmet bile dedi. Kaş, taş, kağıt, makas.
Hadi yapın.
Ama taş kağıt makas mı yapın? Yapın hadi.
Aa.
O öyle bir şey yok.
<laughs> Tamam yine yine.
Makas demek o zaman. Hayır, makas demek.
Yine üç kere.
Bir sıfır. Bir bir. İki bir değil mi?
Ama ne zaman oynayacağız?
Bir bir. İki bir.
Üç tur oldu.
Hayır, iki tu.
İki iki. He. Ama sen embele.
Tolga'yı verme. Tolga bakamıyor. Bunun yanında kalsın. Ama çok konuşma tatlı.
Aa.
Yo, ne başkasına?
Hayır hayır hayır.
Yapma.
Gelme.
Aklıma çıkmıyor değil mi? Böyle kapıdan.
Hayır çünkü orada saklanacağını sanıyor. Ama aslında orada saklanmıyor.
Saklancı
Ben de hayır hayır dedim.
Şuraya sen emin mi? Nasıl iyi mi?
Hayır Tolga oraya ben gitmek istiyorum.
Tamam.
Bak.
Uuu, Muhammed İğrenç. İğrenç Muhammed. <laughs> Ne? Ne dedi? Kaçıyorsun değil mi?
Abart ben buradan nasıl gideyim? Tolga sen buraya nasıl gittin? Anladın mı? Olsam. Saklanamadım.
Tuvalete gideceğim.
Tamam. Ben burada saklanacağım. Hayır. Hi, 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 hi. Saklanamadım. Dur annem. Annem ama annem.
Ne?
Annem buraya gitmek istiyor. Ama annem.
Adam hemen git.
Hayır gitmesi gerek. Ya. Burada var mı? Burada bir tane var. Burada çok.
Size bir tane problem göstereceğim. Onu mübarek babası bizden böyle gösteremiyoruz. Aa! Saklanamadım. Ya ama saklanamıyorum. Problem arkadan kim? Arkadan, arka, arkadaki problem. Bir gelme. Bir gelme. Man muss die kommen. Tam düşüyordum suya. Ne güzel olmuş yerler. Ne güzel. Arkadaşlar. Arkadaşlar. üç, iki. Allah. Allah. Çorabım ıslandı.
Neredesin? Çıkma. Evdesin. Seni gördüm ama ne olduğunu görmedim. Yok orada seni Seni görüyor. Nasıl bilerek yapma, seni görüyorum. Kazandın.
Zaten kazanmayı hak ettim çünkü çorabım ıslandı.
Ahmet sayıyor. Kime vereceğim? Tolga, Tolga alamıyor, o zaman ben de
Neden? Musa bu mu sana battı böyle?
Hayır.
Aa, aa, böyle mi battı? Hayır sakın basma.
Bastım bak. Gitti.
Aa, tam basıyorsun.
Aa! Aa! Aa girdi girdi lan.
Masa. Şurada alıyorsun.
Girdi girdi. Aa!
Basma.
Girdi, gerçekten girdi.
Buraya basma. Hayır ya.
İyi.
Basma. Sakın.
Basma basma oraya bas.
Onu yapacağınızda saklanın.
Terliğini yırtıyor ama terliğini terliğini çıkartabilir atıyor.
Yap, onu yapacağınızda saklanın.
O da daha kötü ama. O zaman böyle... Nereye saklanayım? Ayaz Ayaz onun içine girsene.
Evet, hayır.
Oraya. Ama çok iyi bir saklanma yeri.
Ama oradan bir daha çıkılmaz.
Ne? Ne?
Kırdın mı?
Hayır kırmadım.
Kırıldı.
Kırmışım.
Nereyi?
Ama daha güzel bak.
Yok, hiçbir şey değişmiyor.
Bak.
Hiçbir şey değişmiyor.
Aa!
Saniye kaç?
Onu ben de bilmiyorum ama telim çok kötü yere gitti.
Alınıyor mu?
Alındı.
Ben seninle oyalanıyorum. Sonra beni oyalanıyorum. Saklanamadım.
Saklandı saklandı.
Hayır. Öyle saklanmaya eminim. Saat on dokuzda.
Hihi ya. Çok güzel bir su gibi. Benim yerimi çalma.
Bak o evde kesin birisi var.
Orada geldim mi? O ne lan?
Aa, ben ama saklanamadım.
Hayır, ölüm saklanmayan eve Ölüm saklanmayan eve gir.
Ama gerçekten. Ama saklanamadım. Ayaz benim yerimi çaldı. Çünkü Ayaz.
Ayaz elin gözüküyor.
Ya daha bir daha saklanacağım.
Evet.
Bir. E beşe kadar sayacağım, bana ne?
Evet arkadaşlar.
Bir.
Ahmet! Depolama!
Üç.
Ahmet.
Dört.
Depolama!
Depolama.
Beş. Tamam. O zaman depolamadım. Oyunları sil.
Ay sen zaten yüz bin herhalde elli tane oyunun var. Ve en çok oyunu da oynamıyorsun. Bir saklandım.
Bana.
Saklandım.
Bana.
Beni burada hiç kimse bulamaz.
Oh, hiç gözükmüyorsun ya.
<laughs> Ya.
Tamam tamam biraz oldu.
Hayır olmadı.
Biraz. Nasıl oldu?
Oyun bile silmedi. Hehehe ha. Ay, Ayaz hepsini sil o zaman yüz tane oluyor.
Hayır.
Niye?
Fotoğrafları silsem ne yapacağım?
E fotoğrafları sil işte. Yine yapabiliyorsun. Oyunlar da. Ama YouTube'u bile yapamıyor.
Evet arkadaşlar part ikiye hoş geldiniz.
Part iki çok kötü oluyor.
Bana Fatih
Moskova öyle deme.
Çünkü depolama oldu Ayaz'a. Sadece beş dakika part iki oluyor arkadaşlar.
Oynamıyorum.
Ayaz.
Ben oynamıyorum.
Depolama kaç?
Ben oynamıyorum.
Ben oynamıyorum. Neden?
Nasıl videoda?
Depolamayı bile söyleyeyim. Yine yapmam lazım. Neden? Part iki Ayaz.
Güzel mi?
O mikrofon da ne ya? Ayaz mikrofon nasıl biliyor musun? Sanki telefonun suya yapmış. Sen öyle. Bak.
Ben telefonda var.
Bağırınca ses kötü oluyor. Ama ama böyle iyi.
Ondan sonra bağırınca ses popüler.
Bak öyle ses. <laughs> İşte bu bunu diyor, bu çok kötü olmuş Ayaz. Ama aslında iyi.
Bunu çıkartayım mı ama? Ne? Hayır çıkartma.
Ay,
Niye? Şeyler gidiyor. Neyler? Mikrofonların şeyi. Hayır yine sana alayım. Senin diploman mı yok? Diploma. Diploma mı yok? Ana video için evet.
arkadaşlar videoyu durduruyorum. Devam saklambaç oynarsak yine başlayacağım.
Tamam iyi. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, on beş dakikadan sonra yine.
Tamam.
Let's go.
Evet geldim. Bu sefer otuz dakika kırk üç. Tolga nerede?
Bir saniye.
Asıl ben de bilmiyorum.
Ne?
Tolga saklandı mı? Galiba. Galiba saklandı.
Evet, Tolga saklandı.
Aa! Kim sayıyor? Kim sayıyor? Ana. Tolga çık yerinden.
Ben.
Tur yeniden başlıyor. Tolga. Tolga galiba evde.
Arkadaşlar gerçekten başlarsak o zaman yine başlatacağım. Let's go. Bir saat sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar.
Kim sayıyor?
Hatta iki saat geçti. Evet arkadaşlar. Evet.
Ben şunu
Arkadaşlar.
Pıska pıska.
Tolga'yı bulmak için beş dakika bekledik.
Evet ama saklambaçı başlatmak için iki saat.
Hayır.
Evet arkadaşlar, gerçekten beş dakikaydı. Yani iki saat değil, şaka yaptım. Bir saat de değildi. Sadece beş dakikaydı arkadaşlar ve bitti.